İşte ona dair bir söz Peygamber Efendimiz'den. Mecliste oturuyorduk. Her birimiz Efendimizin acaba konuşur mu diye dikkatle onu beklerken uzaktan bir adam çıka geldi. Dedi ki, ya Resulallah, buyurun dedi. De bakalım bize. Senin en çok sevgini kazanan, sana en yakın olan kimselerin özellikleri nedir? Kimleri sen kendi yakınına alıyorsun? Kimlere muhabbet duyuyorsun? Söyle bize. Ne kadar güzel bir soru değil mi? Yani hangimiz Efendimizin yamacında bir yer edinmek istemez? Onun yakınında bir yer almak istemez. Hangi birimiz? Hepimiz isteriz. Onun için bu sorunun cevabına ihtiyacımız var. Sanki benim yerime sormuş. Benim derdimi sormuş gibi yani. Hamdolsun. Çünkü ona yakın olmak, hele hele ahirette onun yamacında bir yere sahip olmak, açtığı bayrağın altında yer tutmak demektir. O bayrağın altında yer tutanlara cefa yoktur, korku yoktur, üzüntü yoktur, hasret yoktur. Nimet vardır, rahmet vardır, huzur vardır, emniyet vardır. Muhammed Aleyhisselam'ın ve onun yamacında bulunanlara kimse ilişemez ahirette. Onlar ayrıcalıklı bir topluluk. Demek ki yakın olmak o ayrıcalığa sahip olmak demektir. Bırakın gelsin arkadaş, kim gelecekse. Yakın olmak o ayrıcalığa sahip olmak demektir. O zaman cevaba dikkat kesilelim. Aleyhisselam diyor ki, kimin ahlakı güzelse bir, kim diğer insanlarla bir ilişkiye girdiğinde onlara uyumlu davranıyorsa, onlara uyumlu davranıyorsa. Üç, insanlarla ilişkide sıcak teması, samimi sıcak teması rahat kurabiliyor. Onlar da bununla çok rahat sıcak bir temas kurabiliyorlarsa, işte bu insan bana en yakın insandır, benim en sevdiğim insandır. Ahlak güzelliği çok önemli bir kriterdir bizim için. Uyumluluk çok önemli bir kriterdir. Hatta başka sözünde Peygamber Efendimiz aynı müjdeyi, yani en çok sevdiğim ve en yakınımda olanlar kimlerdir diye sorunca sahabelerden bazıları herhalde bir adam ismi söyleyecek diye bekliyorlar. Hayır diyor, adam ismi değil bu. İnsanların kendisinden en çok memnun olduğu kimse benim en çok memnun olduğum kimsedir.
İnsanların en çok sevdiği kimse benim en çok sevdiğim kimsedir. İnsanların en çok yakınlık duyduğu kimse bana en çok yakın olacak kimsedir. Şimdi peygambere yakın olmanın yolu nereden geçmiş? İnsanlara yakın olmaktan geçmiş. Onlara iyi muameleden geçmiş. Onlara hayırlı işler yapmaktan geçmiş. O nedenle güzel ahlak Allah Resulü ile beraber olmayı sağlayıcı en güçlü araçtır. Hatta tam tersini şöyle bir uyarıyla bize iletiyor Peygamberimiz. Tam tersini. Ne bendendir ne Allah'tan değildir diyor. Ne ben sahiplenirim ne de Allah sahiplenmeyecektir diyor. Kim? Kimdir bu adam? Bir, kendisine yapılan cehalete hilim, yumuşaklıkla muamele etmeyen, ahlakı güzel olmayan ve onu haramdan sakındıran bir korkuya sahip olmayan. Haramdan sakındıran korku yok adamda. Ahlakı güzel değil, insanlar ona ülfet gösteremiyor, o insanlara sert, kaba davranıyor. Ve birisi neydi? İnsanlar onunla ülfet edemiyorlar, o da insanlarla ülfet gösteremiyor. Yapılan yanlışlıkları hilimle, hilim dediğimiz yumuşaklıkla karşılamıyor. Bu insan ne Allah ona sahiplenir ne de ben ona sahiplenmem diyor. Bakın tam tersi de ağır bir bedel ödettiriyor insana. Peygamberden mahrum olan ahirette bir insan, Allah aşkına kim onun sahibi olur ya? Peygamberden mahrumsa, Allah Resulü sahiplenmeyecekse, Allah sahiplenmeyecekse o günün hışmından bizleri kim koruyabilir? Kimi kendimize sığınak bir eman yeri olarak göreceğiz? Hiç kimse. Onun için söz konusu bu güzel ahlak dediğimiz şey aslında bulunduğunuz yer, şimdi beraberliğimiz, gidin evinize, evde olan beraberlik, komşularla olan ilişki, yolda, otobüste ya da dolmuşta ya da arabada beraber yol aldığınız insanlarla ilişki, satış yaptığınız zaman, satın aldığınız zaman esnafla ilişki, bütün hayatı kapsayan bir niteliktir, bir özelliktir güzel ahlak. Niye bu kadar kıymetli? Çünkü Allah da güzel ahlak sahibidir. Kul güzel ahlakla kendini Allah'a benzetmiş olur. Allah'a yakınlaşmış olur.
Allah kendi hasletlerini kulların üzerinde görmek ister. Merhamet, sevgi, af, adalet üzerinde görmek ister Allah. Onun için güzel ahlak önemli. Bütün peygamberlerle ortak payda güzel ahlaktır. Cenab-ı Hak'la da ortak payda güzel ahlaktır. Sahip olursak dünya ahiret güzelliklerin hepsini elde etmiş oluruz. Evet.